Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde dört artı bir ayrı mutfaklı, full eşyalı, akıllı ev sistemli köşe başı bir villamızın tanıtımı için geldik. dört artı bir ayrı mutfaklı satılık villa alanı. Full eşyalı bir şekilde satışta. Lokasyon olarak Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. En yakın denize bir buçuk, şehir merkezine ise bir kilometrelik mesafede. Hemen satış fiyatımızı belirtelim. Satış fiyatımız on sekiz milyon yedi yüz elli bin Türk lirası ve pazarlıklı bir şekilde satışta bu villamız. Köşe başı bir yapıdır. Full eşyalı, akıllı ev sistemli. Harika bir villa alanındayız bugün sizlerle beraber. Köşe başı bir yapı dediğimiz gibi bu girdiğimiz ya-, yaya giriş bölümümüz, diğer köşeden ise araç otopark girişiniz mevcut olacaktır arkadaşlar. Full eşyalı bir villa alanındayız. İdeal Efeler Mahallesi'ne alınabilecek harika villa alanlarından bir tanesi. Dış mimarisinde gördüğünüz gibi fark yaratan bir mimari, iç kısmına da bayılacaksınız. Full eşyalı bir şekilde de donatılmış bir villa alanı. Şu an havuz başındayız. Ortalama otuz beş metrekare iç kullanım alanına sahip bir havuz alanımız mevcut. Ön cephesinde bir veranda alanı da mevcut. Buraya zaten hemen havuz başında da gördüğünüz gibi bahçe masaları olsun, şezlonglarımız ve salıncağımız da bırakılmış bahçe alanında. Görüntüsü güzel, işçiliği güzel. Videoda da gördüğünüz gibi bazı yerleri belirtemediğimiz yerler oluyor. Onları da video içerisinde kendiniz görüp yorumlarda da belirtebilirsiniz. Eksilerini ve artılarını olmak üzere. Peyzaj düzenlemesi yapılmış gördüğünüz gibi. Gayet güzel peyzaj düzenlemesinin yapıldığı. Diğer köşesine ise kompozit cam giyindirilmesi yapılmış. Villamızın dış mimarisine patlamış taşlarda, doğal taşlarda kullanılmış. Burası neresiydi? Burası bizim araç otopark bölümümüzdü. Bölümümüz burada. Kapımızı açtığımızda rahatlıkla aracınızı kendi mülkiyet alanınızın içerisine çekebileceksiniz. Villamız güzel. Köşe başı Efeler Mahallesi'nde lokasyon olarak muhteşem bir mühitteyiz. Neredeydik? Denize bir buçuk kilometre, şehir merkezine ise bir kilometrelik mesafede. Villalar bölgesinde tam müstakiller, lokasyonun kalbindeyiz biz bugün burada. Buradaki parça peyzaj düzenlememizin görüntüsü devam ediyor. Güneş kırıcılarımız var. Dış mimarisi güzel. Hiçbir şey demeye gerek yok bence. Yavaş yavaş biz burada videomuzu keselim. İçeride de görüntülerimizi devam ettireceğiz. Eşyalı olduğu için bir ayakkabılarımızı değiştirelim ilk başta. Hemen villamızın iç kısmına doğru geldik. Zaten içeriği tanıtırken videonun içerisinde ara ara drone görüntülerimizi de gördünüz. Dış cephesinin görüntüsü olsun, kuş bakışı olsun, onların tamamının görüntülerini göreceksiniz içerisinde. Evimize giriş yaptığımızda bizim en büyük ayrıcalıklarımızdan bir tanesi alt katta dinlenme odasının olması. Bu büyük bir avantajdır sizler için. Çoğu kişilerimizin yaşlı çiftleri oluyor ya da kendimiz olmak üzere alttaki odanın olması avantajdır. Girdik, hol alanı diyebilirsiniz, koridor alanı diyebilirsiniz. Genişliği güzel. Güzel bir aydınlatma ambiyansı mevcut burada. Kış bahçesi botanik tarzında yapılmış. Merdivenlerimizin görüntüsünün güzelliği olsun. Çok da güzel bir vestiyer alanımız mevcut. Aydınlatma sistemimiz de bir o kadar güzel. Burada bizi ne karşılıyor? Burada görüntü diyafon sistemimiz burada mevcut. Akıllı ev panelidir. Buradan kontrol edebilirsiniz. Yurt dışında dünyanın her yerinden de Evinizi kontrol edebileceksiniz. Akıllı ev sistemlidir. Ayrı mutfaklı dört artı bir harika bir villa alanı. Full eşyalı bir şekilde satışta. Satılık bir villa alanı. Burası bizim mutfağımız. Mutfağımıza giriş yaptığımızda gayet güzel. Büyük bir mutfak alanımız mevcut burada. Renk ambiyanslarının, dekorların güzel olması birbirlerine harika bir uyum sağlamış. Sürgülü kapımızı açtığımızda bahçe alanına çıkışımız mevcut. Otomatik panjur sistemlerimizin hepsi takılı. Doğalgaz tesisatlarının hepsi çekilmiş. Duman sensörlerimiz de mutfağımızda hazır. Full eşyalı tüm beyaz eşyalarımız yerleştirilmiş. Beko marka. Set üstü ocağımızdan tutalım damlumbazına, kahve makinesine kadar tüm beyaz eşyalarımız yerli yerinde hazır sizleri bekliyor. Mutfak alanımız bu kadardı. Burada da altı kişilik bir yemek masası hazır. Klimamız dahi takılı mutfak alanımızda. Klimamız dahi mevcut arkadaşlar. Gelelim salon alanımıza. Salonumuza geldiğimizde bizi ne karşılıyor? Çok güzel bir oturma grubu. Ambiyansının yapıldığı, dekorların yapıldığı, avizesinden tutalım biblosuna kadar her şey hazır. Hazırda sizleri bekliyor. Bu villada tek yapmanız gereken gelip gerçekten bu villayı tercih ettiğinizde, aldığınızda valizinizi toplayıp geleceksiniz, tatilinizi burada yapacaksınız. Her şeyi hazır hazır da sizleri bekliyor. Çok da güzel oturma grubu dediğimiz gibi hepsi hazır. Büyüklüğü güzel. Aydınlatma sisteminden tutalım altmışa yüz yirmi seramiklerin açık renk tonuyla da çok güzel bir görüntü elde etmiş villamızda. İşçiliği de bir o kadar güzel. Tercih edilen bir firmadır. Didim'de yıllardır da inşaat yapıyor. Gayet de mantıklı ve güzel. Kimsenin rahatsız olmadığı, mahcubiyet duymadığı bir mimariler bunlar. Çok da güzel. Havuz başına açılır sürgülü kapılarımız mevcut. Geldik hemen buraya. Geldiğimizde bizi ne karşılayacak arkadaşlar? Alt kattaki dinleme odamızın bir görüntülerini alalım ilk başta. Satılık bir villa alanındayız bugün. Villamızın alt kattaki dinleme odası. Siyah dekorların sarı olsun, beyazların uyumu biraz da odamızı sportif göstermiş. Burada sürgülü kapımızdan havuz başına görüntüsü var. Çift kişilik bir yatağı var. Gardırobu da yapılmış. Gayet de güzel. Genişliği de güzel. altmış yüz yirmi seramik zemini bu oda alanımızda. Hemen gelelim alt kattaki duşakabin alanımız olsun. Lavabomuz olsun, klozet alanımız olsun. Alt kattaki dinleme için olsun ya da havuzdan çıktığınızda rahatlıkla gelip duşunuzu alabileceğiniz avantajlardan bir tanesi. Merdiven altı değerlendirilmesi yapılmamış. Burada merdivenlerimizin ledlerle aydınlatılmış olması, kompozit camın giydirilmiş, dış cepheden görüntüsü bahçeye devam ediyor. Korkuluk olarak sabit camlar kullanılmış. Üst katta bizi sadece üç oda alanı bir de genel banyo alanı karşılıyor. Bir genel banyomuzun görüntüsünü alalım. Merdiven boşluğundaki koridordaki görüntülerimizi de aldıktan sonra bir genel banyomuzu görelim. Burada bizi bir duşakabin alanı, klozetimiz, lavabo bölümümüz olsun. Gayet güzel görüntüsünü aldığımız, burada havluluk olsun, içindeki led aydınlatmalarla da gayet de lavabo görüntüsünün güzel olduğu bence. Villada her şey düşünülmüş ve ince ayrıntısına kadar da inşa edilmiş bir villa alanı burası.
Buraya geldik. Çift kişilik bir yatağımız yerleştirilmiş. Ebeveynlerinizin kullanabileceği bir ebeveyn odası olabilir burası sizler için. Gardırobun hazır olduğu, ebeveyn banyosunun mevcut olduğu çift kişilik bir yatak başlığımız ve yatağımız bulunuyor. Ve gayet de güzel dekore edilmiş tüm eşyalarımız içerisinde hazır. Hepsini tek tek saymamıza gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten videoda da görüyorsunuz. Her şey hazır. Aydınlatma sisteminden tutalım. Her şey hazır. Klimamız takılı. Ebeveyn banyomuz hemen burada. Onu da bir görüntülerini alalım, bir gösterelim size. Şurada hemen duşakabin alanının bulunduğu, lavabosu hazır, klozeti var, havalandırma penceresi var. Gayet de güzel. Alınabilecek villalar arasında listesine ekleyebilirsiniz. Eğer ki uzaktan izliyorsanız ya da Didim içerisindeyseniz listenizi oluşturduğunuzda ve Didim'e geldiğinizde gelip bir yerinde bunu da değerlendirin, bir görün isterseniz. Eğer ki kafanıza yatarsa, istediğiniz bir villaysa, hayalinize kurduğunuz, tasarladığınız villaysa pazarla da rahatlıkla oturabilirsiniz. Bu villa için mahcubiyet duymayacaksınız. Bu bizim üçüncü oda alanımız. Burayı çocuk odası olarak değerlendirmişler sizler için. Buranın da bir ebeveyn banyosu mevcut. Gardırobun yapıldığı, tek kişilik bir çocuk bazasının yerleştirildiği yatağıyla beraber biraz daha genç odası olarak tasarlanmış, çalışma masası dahi onlar için kurulmuş. Burası da banyosu. Hemen bir duşakabin alanını görelim. Klozetimiz, lavabo bölümümüz hazır. Havalandırma penceresi var. Birçoğu odamız kendine göre bir yaşam alanı mevcut, iki odamız ebeveyn banyosunun olmasından dolayı. Bu bizim son odamız. Dördüncü odamız. Burada da bir çift kişilik bazamız, gardırobu yerleştirilmiş. Gayet güzel. Burada da gayet büyük bir balkonu var. Ön cephesinden onun bir görüntüsünü alalım. Ondan sonra içerinin görüntüsünü alıp videomuzu sonlandıralım. Çok uzun tutmaya gerek duymuyorum videoları. Biraz daha kısa tutup hemen göstermek amacıyla. Burası son odamızdı. Fark ettiyseniz tüm odalarımızdaki renk uyumları farklı ama tamamına baktığımızda çok güzel dekore edilmiş ambiyansı olduğu bir villa alanıydı. Burada da kompozit camlarımızın giydirmesi devam ediyor. Dıştan görüntüsü yok. İçeriden de rahatlıkla dışarıyı görebiliyorsunuz. Villamızın satış fiyatı neydi? on sekiz milyon yedi yüz elli bin lira Türk lirasıydı. dört artı bir ayrı mutfak, satılık bir villa alanındaydık. Sizlerle beraber gezdik. Bu villa düşüncelerinizdeki villa ise bizimle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır. Bu ve benzeri yerlerde sizlere yardımcı olabiliriz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.